Resim mi alınacak?
Yok, resim değil, resim görüntülü.
Yok yok, söylemiyorum.
Yok ya, oraya gerek yok.
Tamam.
İyi ama sadece halsiz.
Sabahtan, akşamdan aradıkları için İskilip'e indik e, aramak için kaybı. Oradan el, el ilanları dağıttık. Direklere ilan astık. Oradan e, baraja geçtik biz. Dalgıç gelecek diye. Tekneyle barajın etrafını dönenleri izledik. Jandarma geldi. Özel hareket. Tam aramaya başlayacağımız zaman, e, arazi ara, arazi aramasına başlayacağımız zaman bizim köyden bir vatandaşın bilgisine ulaştık. Bir telefon geldi. Dağ bağ evinde olduğunu söylediler. Biz de oradan e, bağ evine çıktık. Traktörlerle. Orada kaybolan vatandaşımızı bulduk. Bulduğumuz yerde evin kapısının kenarına oturmuş, e, ağlıyordu. İşte hayal görüyordu demek ki. İçeride çocuklarım Öldü, kurtaramadım. Üçü de yatıyor burada. Evini de kurtaramadım. Çocuklarımı da kurtaramadım diye ağıt yakıyordu. İşte oradan eşi de geldi. Kaldırdık. Ee, yürüyerek araçlara bindirdik. Oradan ambulans geldi. Ambulans aldılar. İskilip Devlet Hastanesi'ne geldi.